İki, üç. Hasret rüzgarları çok erken esti. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Bu görüntüler bir müzik kulübünden veya bir koro çalışmasından değil. Onlar Müslümcüler.
Seni seviyoruz Müslüm Baba.
Müslüm Gürses sevgisi, hayranlığı öylesine ağır bastı ki derneğini kurdular.
Müslüm Gürses için sevgilimden ayrıldım.
Müslümcüler Derneği'nin üyeleri bugün Ankara'da bir araya geldiler.
Bütün televizyonlar bizi izliyor ama böyle yaparsanız lütfen. Şöyle çekilin de çocuklar sahneyi berbat ediyorsunuz. Bu su böyle acıyı bulut verdim sevme istemem.
Onlar yanlış anlaşılmaktan, yanlış tanınmaktan şikayetçi.
Toplumda maalesef Müslüm Gürses dinliyorum deyince çok anlamsız bulduğum senelerden beri bir önyargıyla karşılaşıyorum. Her Müslüm Gürses dinleyen kendine zarar verecek, çevresine zarar verecek diye bir kural yok. Biz normal, sıradan insanlarız. Bizim yani e, topluma zarar verici bir şeyimiz yok, etkenimiz yok.
Çocuklar lütfen daha, daha böyle babalara şefkatle yaklaşabilirsiniz.
Müslüm Gürses'i dinlediğimiz için yargılanıyoruz. Hadi canım jiletçiler.
İnternet siteleri de kurarak Müslüm sevgisini ve anlayışını yaymak istiyorlar ama çok sevdikleri Müslüm Gürses'i de eleştirmekten çekinmiyorlar.
Kendi tarzı dışına çıkmasını hoş karşılamıyorum. Kitlesine çok daha farklı kesimlerden e, insanları da katacağına inanıyorum. Ama pop tarzına yönelmesi çok yanlış. Hiç kimse erişemez, kalbime gömdüm seni.
Ondaki yorumu ben hiçbir sanatçıda, hiçbir şarkıcıda bulamadım yani. Aileden gelen bir şey etken de var.
Kimisi güldür yüzümü diyor, kimisi yıkıla yıkıla, kimisi de esrarlı gözler. Her birisinin Müslüm tutkusu farklı parçalardan, albümlerden geliyor ama Müslümsüz bir hayat düşünemiyorlar.
Eşim bana bir gün dedi ki, eğer ki Müslümcü olduğunu bilseydim seninle asla evlenmezdim dedi. Ve biz hala üstelik dün gece bile Müslüm Gürses için kavga ettik.
El içine çıkmaya yüzüm kalmadı. İşte böyle her gün böyle, git yara söyle uy aman aman. Seni seviyoruz Müslüm Baba.